Prêt, allez.
Değerli eskrim severler, Şehir Şehir Eskrim devam ediyor. Neredeyiz? Elazığ.
Gakgoşlar diyarı Elazığ'dan bütün eskrim severlere kucak dolusu sevgiler. Ben Erhan Kaya, Elazığ Eskrim İl Temsilcisi, aynı zamanda eskrim antrenörüyüm. Bu organizasyonda emeği geçen federasyon yetkililerimize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizleri de bu projeye dahil ettikleri için. Faaliyet gösterdiğimiz branş epe branşı. 9 sporcumuzla bu branşa devam ediyoruz. Tabii pandemi döneminde malum herkeste olduğu gibi bizde de sporda aksamalar oldu. Yalnız biz bırakmadık. Online sporlarla devam ettik. Online antrenmanlarla. Devam edeceğiz. Hedefimiz inşallah Elazığ'dan milli takıma sporcu çıkarmak.
Herkese merhabalar. Benim adım Elif Nur, soyadım Bal. Tam yaklaşık bir yıldır eskrim yapıyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Serva Zişan, soyadım Kaya. Yaklaşık bir yıldır eskrim yapıyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Eyyup Eymen Kaya. Bir yıldır eskrim yapıyorum.
Ben arkadaşımın aracılığıyla başladım. Tam olarak Zişan Kaya'dan. Sevdim, baktım, araştırdım. O bana söyleyince araştırdım ve sevdim bu sporu. Onun aracılığıyla başlamış oldum aslında.
Ben de yakın bir akrabamdan öğrendim ve duyunca da araştırdım. Araştırınca bu spor bana çok eğlenceli ve güzel bir spor geldi. Ben de bundan dolayı da spora başladım.
Ben eskrimi akrabamdan öğrendim ve araştırdık. Sevince de bu sporu yapmaya başladık.
Pandemi döneminde bizim için gerçekten çok zor oldu. Kitap okudum. Kitaba ayırdım vaktimi. Sonra bazı dersler çalıştım. Kendim bazı derslere yönelik verdim. Sonra bazen eskrimle ilgili federasyonlara baktım videolarına.
Pandemi döneminde çoğunlukla eskrim videoları izledim, çalıştım ve bundan dolayı daha da bir öğrendim, daha da iyi öğrendim. Kitaplar okudum, eskrim hakkında yine bilgiler öğrendim.
Pandemi döneminde hem kitap okudum, derslerimi çalıştım. YouTube'dan eskrim maçlarını izledim.
Hedefim milli takıma girerek ülkemi temsil etmek ve yabancı ülkelere gitmek.
Hedefim milli takıma girerek Türkiye'yi, ülkemi temsil etmek ve yabancı ülkelerde birinci sıraya girerek Türkiye'yi üst sıraya çıkarmak.
Hedefim Türk milli takımımıza girmek ve ülkemizi gururlandırmak.
Öncelikle Medeniyetler Şehri Elazığ, Harput'umuza hoş geldiniz. İsmim Onur Bal. Eskrim sporcusu Elif Nur Bal'ın babasıyım. Eskrim sporu dediğimiz zaman başlangıç aşamasına gelmek istiyorum. Büyük özverilerde bulunan Erhan hocamıza ben buradan ayrıyeten özel olarak teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu spor dalı çok fazla bilinen bir spor dalı değil. Halk tarafından, hele ki bizim doğu bölgesi olan tarafımızdan çok fazla bilinen, rağbet gören bir spor dalı olmadığı için ekstradan daha fazla mesai harcanması gerekiyor. Daha fazla bir yoğun tempoyla yapması gerekiyor. Kızım eskrim sporuna arkadaşının tavsiyesiyle başladı. İlk önce geldi, dedi ki ben eskrim sporu yapacağım. Eskrim sporu derken tabii bizim çok fazla bir bilgimiz yok idi. Sonradan hani ben de bıkabilir, hani bunu tekrar devamlılığını getiremeyebilir diye biz en başta okeyledik. Sonra kızımız başladı, bu sporu sevdi ve devam ettirdi. Hemen hemen 1,5 yıldır bu spora devam ediyor. Biz aile olarak kendisine destek veriyoruz. Ki öyle ki mesela Sivas'ta büyük bir musabaka turnuva oldu. Aile olarak kızımızın yanında bulunduk. Kendisine refakat ettik. Ben, eşim olmak üzere, kardeşleri olmak üzere. Arkadaşlarımızla birlikte, kendi sporcu arkadaşlarıyla birlikte. Orada tabii gelişim olarak dünya perspektifi değişti kızımızın. Görüşleri çok daha farklı olmaya başladı. Farklı illerden gelen, turnuvaya illerden gelen grupları, spor kulüplerini, federasyondan gelen yetkili hocalarımızı, bölge temsilcileri, il temsilcileri ve sporcular olmak üzere hepsiyle teker teker tanıştılar, kaynaştılar. Bu çok büyük bir artı oldu benim kızım için. Bunu görünce tabii biz aile olarak daha çok bu spora devam ettirebilmesi için, devamlılık için biz destek olmaya karar verdik ve desteğimizi de esirgemiyoruz. Bu anlamda Eskrim Federasyonu'na buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten spor dalı biraz farklılık dedik ya, yani farklı bir spor dalı olduğu için elinden geleni yaptıklarına inanıyorum. Kendilerinin desteği, buradan Erhan hocamıza çok teşekkür etmek istiyorum. Biz de destek oluyoruz. Bu vesileyle ben buradan federasyonumuza şunu iletmek istiyorum. Tabii en başta bahsettim. Elazığ'ımız çok eski bir şehir. Medeniyetler şehri. Harputumuz var. Bölge itibariyle, coğrafi konum itibariyle doğu bölgesine her tarafa çok ulaşım yönünden kolaylık olan bir şehrimiz. Ben buradan federasyonumuza şunu seslenmek istiyorum. Bu spor dalının doğu bizim bölgemizde daha iyi gelişebilmesi için insanların daha iyi bir, yani bu sporu tanımak ve federasyonumuzun bu sporu tanıtım amaçlı daha ileriye götürebilmek adına Elazığ'ımıza, Harput'umuza mutlaka bir turnuva istiyoruz. Bu turnuvanın da bölgesel, hatta Türkiye çapında bir turnuva istiyoruz. Olanaklarımız var. Görsel olarak şunu söylemek istiyorum. Harput'umuz, Sivrice'miz, Kaban'ımız, Kömürhan Köprümüz, bunlar çok devasa güzellikte olan bir yerler. Yani bizim turnuva yapılması için, turnuva yapılmaması için hiçbir engelimiz yok. Artılarımız var. Çok çok artılarımız var. Bu sebeple federasyonumuza buradan seslenmek istiyorum. Mutlaka ve mutlaka en yakın zamanda federasyonumuzu burada turnuvaya bekliyoruz. Buradan da kendilerine, yetkililerimize, federasyon yetkililerimize ve Erhan hocamıza, ayrıyeten Gençlik Spor İl Müdürümüze de, Elazığ İl Müdürümüze de teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Kızıma da buradan teşekkür etmek istiyorum. Bu spora özverili davrandığı için, kendini bu spora adapte ettiği için buradan da teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Şehir Şehir Eskrim projesi kapsamında Elazığ'a geldiğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Ve ayrıca bize verdiğiniz hediyelerden dolayı da teşekkür ederiz.
Eskrim TV YouTube kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.